Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ev ortamında doğal ve hijyenik şekilde pekmez yapacağız. Kıvamını ve rengini görüyorsunuz. Hazırsanız yapım aşamasına geçelim. Üzümleri çöplerinden temizleyip yıkayalım. Geniş bir kaba alıp üzümleri ezelim. Süzgeç yardımıyla iyicene suyunu çıkarıp süzelim. Temiz bir tülbent yardımıyla üzüm suyunu süzelim. Geniş bir kaba alıp ocağın üzerine bırakalım. Bir su bardağı ayran ilave edelim. Köpürmesine ve daha duru bir hale gelebilmesi için kaynamadan ayranı ilave ediyoruz ve köpürmesini bekliyoruz. Daha sonra köpüğünü alalım ve kaynamaya bırakalım.
Kaynayan üzüm suyunun dörtte biri kalacak şekilde kaynatalım. Yavaş yavaş kaynayıp kıvam alınca pekmezimizin olduğunu görüyoruz ve ateşten alıp daha açık bir renk alabilmesi için mikserle çırpıyoruz. Bu tamamen tercih meselesidir. İsterseniz çırparsınız, istemezseniz normal rengiyle tüketirsiniz. Biz biraz daha rengini açmak istedik. Mikserle çırptık ve soğuduktan sonra istediğiniz şekilde saklayabilirsiniz. Su değmediği müddetçe hiç bozulma, ekşime olmayacaktır. Ev ortamında yaptığımız harika bir pekmezdir. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizi ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.